Üniversite hayatınızda yeni bir sayfa açmayı mı düşünüyorsunuz? Bugün sizlerle üniversiteler arası yatay geçiş sürecini detaylıca ele alacağız. Bu rehber, yatay geçiş yapmayı düşünen tüm öğrenciler için temel bir kılavuz niteliğinde olacak. Yatay geçiş, öğrencilerin eğitim hayatlarında önemli bir seçenek sunan bir sistemdir. Bu sistem, bir üniversite programından başka bir üniversitenin benzer programına geçiş yapma imkanı sağlar. Bu geçiş sadece farklı üniversiteler arasında değil, aynı üniversite içindeki programlar arasında da gerçekleştirilebilir. Yatay geçiş temel olarak iki ana kategoriye ayrılır. Kurum içi yatay geçiş ve kurumlar arası yatay geçiş. Kurum içi yatay geçiş, aynı üniversite bünyesindeki programlar arasında yapılan geçişi ifade ederken, kurumlar arası yatay geçiş, farklı üniversiteler arasında gerçekleşen geçişleri kapsar. Yatay geçiş sürecini düşünen öğrencilerimize önemli tavsiyemiz, başvuru tarihlerini ve şartlarını dikkatle takip etmeleridir. Her üniversitenin kendine özgü kriterleri olabileceğini unutmayın. Detaylı bilgi için üniversitelerin resmi web sitelerini ziyaret etmeyi ve öğrenci işleriyle iletişime geçmeyi ihmal etmeyin.